Çalışma arkadaşlarınız ile birlikte ortak çalışma ortamı yaratabilmeniz proje yönetimi ve iş takibi açısından çok önemlidir. TaskSetGo, takım çalışmasını verimli bir şekilde sürdürebilmek için tasarlanmıştır. Projelerinizi kullanıcılarla ilişkilendirerek aslında o projeleri yapacak ekipleri belirlemiş olursunuz. Öncelikle yeni kullanıcıyı sadece hesap yöneticileri ekleyebilir. Menüyü kullanarak yeni kullanıcı ekleme sayfasına ulaşıyoruz. Kullanıcının kişisel bilgilerini girerek kullanıcıyı TaskSetGo'ya ekliyoruz. Her kullanıcının bir profil sayfası vardır ve gerekli güncellemeleri bu sayfa üzerinden yapabiliriz. Her kullanıcı kendi bilgilerini güncelleyebilecek şekilde yetkilendirilmiştir. Kullanıcılar kendi profillerinden kişisel bilgilerini güncelleyebilir. Hesap yöneticileri kullanıcılara saatlik ücret atayabilirler. Bu saatlik ücretin nasıl kullanıldığını faturalandırma işlemleri videomuzda izleyebilirsiniz. Videomuzun linkini aşağıda açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. TaskSetGo her aşamada kullanıcıya bilgi vermek için bildirimleri kullanmaktadır. Bu bildirimler e-posta ile yapılabildiği gibi mobil bildirimler olarak da yapılabilmektedir. Tabii mobil bildirimleri alabilmeniz için iOS ya da Android uygulamanızı cihazınıza yüklemiş olmanız gerekir. Kullanıcı bu bildirimleri almak istemediği takdirde profil sayfasından kapatabilmektedir. TaskSetGo'ya eklenen her kullanıcının kendine özgü mesai saatleri vardır. Kendisine atanan görevler o kullanıcının mesai saatlerine göre hesaplanır ve görev dizilimleri bu hesaplamalara göre yapılır. Kullanıcının mesai saatleri kullanıcı eklendiğinde otomatik olarak varsayılan değerler ile oluşturulur. Varsayılan değer hafta içi her gün 09.00, 12.30, 13.30, 18.00 arası. Kullanıcının mesai saatleri sonradan yönetici tarafından güncellenebilmektedir. Kullanıcıların işten ayrılması gibi durumlarda sistem üzerinden kaldırılması mümkündür. Kullanıcı profilinde bulunan kullanıcı durumu bölümünden kullanıcıyı pasif hale getirebiliyoruz. Pasif yapılan kullanıcı sisteme giriş yapamaz, bilgilendirme maillerini alamaz ve herhangi bir görev, projeye dahil edilemez. Kullanıcılar bazı günlerde izinli olabilir veya mesai yapabilirler. TaskSetGo hesaplamalarını kullanıcının çalışma zamanlarına göre yaptığı için bu gibi durumlarda yanlış bir hesaplama yapmaması için bu istisnaları TaskSetGo'ya eklemeniz gerekir.
Bu işlemi sadece hesap yöneticileri menüyü kullanarak yönetim paneli mesai saatleri seçeneğini kullanarak ilgili sayfaya ulaşabilirler. Hangi kullanıcıda işlem yapacağımızı, hangi alanda ekleme yapacağımızı, başlangıç ve bitiş tarihlerini seçerek işlemi kaydediyoruz. Yine bu sayfada daha önce gerçekleştirilmiş işlemleri de liste şeklinde görebiliriz. TaskSetGo kullanıcıların başarısını ölçmek ve onları motive etmek için bir puanlama sistemi kullanır. Bu puanlama sistemine göre her kullanıcının bir puanı vardır. Bu puan görevlerini zamanında ve doğru bir şekilde teslim etmesi, edememesi durumuna göre artar veya düşer. Bir kullanıcı kendisine açılan görevi zamanında tamamlarsa ve görevi atayan proje yöneticisi görevi onaylarsa hem kullanıcı hem de proje yöneticisi artı puan alır. Eğer görev proje yöneticisi tarafından onaylanmayıp kullanıcıya geri gönderilirse kullanıcı eksi puan alır. Eğer görev proje yöneticisi tarafından onaylanır ancak müşteri tarafından onaylanmazsa hem kullanıcı hem de proje yöneticisi eksi puan alır. Burada bir noktayı hatırlatmak istiyorum. Müşteriden geri dönen görevler için iki ayrı durum bulunuyor. Birincisi revizyon talebi, ikincisi görevin hatalı ya da eksik olarak teslim edilmesi. Birinci durumda yani revizyon taleplerinde herhangi bir eksi puan oluşmuyor. Ancak müşterinin görevi eksik ya da hatalı bulması durumunda hem proje yöneticisi hem de görevi yapan kullanıcı eksi puan alıyor. Puanlama seçenekleri aşağıda açıklamalar bölümünde linki bulunan puanlamalar dokümanından inceleyebilirsiniz.